İddia Rakip Bul Kocaeli Kapanış Ligi'nde Galacticos Rookies maçını geride bıraktık. Son haftaların en iyi maçı oldu diyebiliriz. İki takım da maç içinde galip olacaktı neredeyse ama son dakikalarda yediğiniz goller sizi galibiyetine etti diyebiliriz. Aykut abi, sizle başlayalım. Buyurun.
Valla rakibimiz gerçekten iyiydi.
Evet.
Yani gerçekten iyiydi. Öyle kötü bir rakip değildi. Benim şimdiye kadar oynadığım tüm rakiplerin içinde çok iyi ve çok düzgün bir rakip.
Evet.
Aralarda arkadaşlarla birbirimizi kırdık. Ama maç sonunda gördüğünüz gibi gene her zamanki gibi dostluk. Her zaman dostluk. Sahanın içinde ne kadar birbirimize agresiflik yapsak da maç sonunda bir şekilde gene dostluğumuzu kazandık.
Evet.
Keşke bütün futbol arkadaşları böyle olsa. Kimse kimseyi kırmadan, kimse çok güzel bir futbol olsa. Bu iddia rakip bula biz teşekkür ediyoruz. Bizim takımımız da iyiydi. En son dakika benim kaçırdığım bir gol pozisyonu var. Eğer ben onu atsaydım bu kadar geriden gelip biz öne geçecektik. Ama arkadaşlarımın gerçekten ayaklarına sağlık. Eğer kötü bir şey yaptıysak da affola.
Teşekkürler Aykut abi bu güzel düşüncelerin için. Mahmut abi, sizle de görüşlerinizi alalım. Bugün çok iyi oynadınız gerçekten. Buyurun abi.
Öncelikle rakibi tebrik ediyorum. Ayağınıza sağlık. Maç içerisinde gergin dakikaları oldu ama bunlar maç içinde var.
Evet.
Biz yeni bir turnuvaya katıldık. Daha bu ikinci maçımız.
Evet.
İlerleyen maçlarda daha iyi olacağız inşallah. Bu turnuvayı düzenleyen herkese teşekkür ediyorum. Rakibi tekrar tebrik ediyorum. İyi akşamlar.
Peki, ikinize de teşekkürler. İyi akşamlar.